Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün size süryani büyülerinin bozulması için ufak bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem süryani büyülerini etkisiz hale getirir ve olumsuz bir şekilde size zarar vermesini engeller. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bu süreçte her şey yoluna girecektir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızlarına bakımı yapıyorum. Tek yapmanız gereken hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız ve bizi takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayrılanları barıştırmak için olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem ayrılanların barışmasını sağlar ve haklarının kavuşmasını sağlar. Arkadaşlar... Tek yapmanız gereken burada çizgi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, karşı tarafına da doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp eviniz etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyoruz. Bunu yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu DM'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.